Benim kafam iyi değil bugün.
Al. Onu arabanın içine koyacağım. Bagaja koyma.
Ya. Pislik. Çamura mı düştüm artık?
Böyle değil ki.
Yar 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 yar.
Ben aldım. Dorsaya bak Eda, dans ediyor bak. Hani bak. Bak bak.
Bugün vazgeçmek çok erken.
Ya. Ben yapacağım. Çok erken.
Uzar bu yol giderken soruyorum.
Ama ben yapacağım. Görmüyorum ki.
Bugün varım hem büyük hem dünden.
Zıplayacak.
Belki çok üzülüp giderim gelmem.
Belki hayat.
Belki yarın.
Ay pardon ya.
Benim kafam iyi değil bugün.
Buradan geç.
Hepsi aynı yere çıkıyor aslında. Buradan devam edelim yola. otuz bir nereye gidiyor acaba?
otuz bir nereye gidiyor acaba? Biz de otuz bir.
Şahanmış. Şahan mı? Şahan mı?
Şahan.
Şahan.
Hangi Şahan? Düşüncelerini söyleyeyim. Dünyanın en uzun yolu Pozantı'dan geçiyor, haberiniz olsun.
Ne lan? İkili gibi. Kapkalın.
Videonun devam devamı.
Çok sıcak.
Düşüncelerini belirt.
Sıcak.
Düşüncelerini belirt.
Hı hı.
Ne düşüncelerini belirt.
Otoyola çöp atmayınız diyor.
<laughs>
Cezası dört bin sekiz yüz on lira.
Wow. Annemin de sesi öyle çıktı. Ha, benim kadar öyle çıkıyor.
<laughs> Robot gibi çıkıyor ses.
<laughs> Sanki elim gazı içmiş de titreyen ses gibi ya.
Yarışıyoruz canım.
Atamadım ama geri gitti. Kaçtı ya. Şu tabletleri tut hele, telefon düşecek. Telefon tut hadi.
Aa, dur. Tuttum.
Tamam.
Tut telefonu.
Hadi.
Bekle bir dakika ben takmam.
İki yarı kişi. İkiniz bir kişi anca ediyorsunuz.
Korsanlar görse utanır.
İkiniz anca bir kişi ediyorsunuz Allah aşkına.
Lan bunda te- gözün teki yok. Bak senin de yok. Ya.
Neydi ya? Biz şansın kızlar el yapalım. El yapayım.
Saçların çok güzel.
Şansın kızlar nerede oluyorsun? Biz Beşiktaş'tan çok olsun.
Ay daha çok ondan yiyor.
Konuşmaları bir tuhaf.
Belli ediyor insan.
Tabii tabii konuşurken bile
Yurda geliyorlar, ben anlıyorum onları. Çok fenalar.
Ne var hocam? Biraz üstüme döküldü.
Oo ya yine mi döktün?
Hep böyle ortamlar zaten. Şey.
<laughs>
Mama. Niye böyle böyle oldu?
O zamanlar bir de şey vardı. Monteyir götürüyorlardı çocuklar. Ya.
Ben sana
Bak yine aynı şey olmasın. Deniz'e.
Anneanne.
İlk geldiğimde şey
Gelinime gelinime maşallah.
Nasıl nasıl oldu eli?
çekilmeyen kapı tam kapanıyordu, tamam mı? Ben de aradan geçmeye çalıştım. Araya böyle sıkıştım.
Allah arada sıkıştım. Mleh. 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 Mleh de bakayım.
Mila.
Mleh.
Nevşehir havası <laughs> alışık olan versus <laughs> olmayan sivit
Yes.
Bak.
çektim.
Ben yapamam mesela.
Açıl susam açıl. Go.
Sabah ne oldu biliyor musun?
Ne oldu bilmiyorum.
Kendimi çok güzel hissettim. O yüzden
He, bizim millet bahçesinde de.
Var. İki tane at koymuşlar, böyle dönüyor. Nasıl dönüyor, böyle dönüyor.
Elini bırakacaksın bile.
Hah.
O değil, benim elim terlemiş ya. Ben normalde onu buradan buraya, buradan buraya yapardım ben.
Hadi bir daha.
Eren. İstanbul'da klasik bir iş çıkışı.
Arada kaldım ya.
Helal olsun.
Deniz gelmeseydi tamamlardım da elim bir anda orada
Alkış benim sayemde.
Yeah. Instagram'dan
Allah kahretsin seni.
bir daha bir şey yaparsan seni gerçekten parçalarım.
Flash aç.
Ne? <laughs> Ya. Siz ikiniz çekin.
Alacaksan al.
Hadi
Sonra pişman ol.
Sonra olursun.
Sonra pişman Allah'ım kalmayalım. Kalırsak son videomuz. Az önce ses geliyordu.
Amin.
Korku. Şey duası. Bildiğiniz üstünde al. Saat kaç? on iki on yedi. Yine kovası. Uyan. Balon görmeye gideceğiz. Kalk. Yağmur. Saat dört buçuk. Kalkın lan. Bak lan. Ne yapıyorsun?
Koluma düştü, yapma.
Yapma o zaman.
Ya gözüm böyle mi yedim?
Nasıl alışırım ben?
Böyle ben ben mi yedim? Dolu.
Baş koymuşum Türkiye'min.
Şey selamlıyoruz.
Sen yabancısın.
Selamlıyoruz. Merhaba.
Devireyim mi seni? Vazgeçtim devirmeyeceğim. Uyan. Ya kalkın ya.
Ya git amcamları kaldır. Geri zekalı.
Eda videoyu kapat, istemeyeceğim bir şey diyeceğim.
Biz kalktık.
Kapat.
Hayır.
Allah'ım.
Yağmur. Görünmüyor ki. O kadar.
Biz Türk ailesiyiz, tamam mı? Lan benim ceketim nerede?
Arabayı devirdi, görüyor musun?
Ay, oha!
Gel. Bak arabayı devirdi.
Onların üstüne kapandı.
Çok kötü.
Out of the highways that span to the seas, the one that I take never stops in between. A whole three thousand mile road with one brief pause in Yellowstone.
Benim gülüş. Baba şuraya yeni açılmış.
Buralar bir zamanlar çukurdu.
Çayırı biçi.
Tarlardı.
Tarlar.
Tarlardı.
Buralar nereler? Her yer kafe lan. Oha.
Buralar zamanında düzlük.
Ablamın şeyi.
Oha hadi gidelim.
Orada fotoğraf çekmemiz lazım. Çok hızlanmayın. Sallanıyor yavaş yavaş.
Azıcık. Çok az.
Azar azar.
Biz deprem gördük. O depremde o evden çıktıysam bu koymaz bana dedik, sonra ağlıyorum.
Gerçekten.
Is it true that when it's over, nothing will change? Is it true that thinking over will lead to pain? So be in my dream,
Ne yapıyorsun?
I'll find you all over. So be in my dream.
Yapma ablacığım.
Aramızdaki uyum göstereceğim şimdi.
<laughs> Şaka mı? Adama yakalandık. Asansör doluymuş.
Şunu kimse görmedi, sinirim bozuldu.
Yorgunluktan bayılan zi. Ne ara çektin, ne ara attın? Senin elinde ne var?
Yaparım ben. Adam bana diyor ne ne? Şey kalk şuradan ben atacağım.
Battım ya. Sakin ol. Nereye?
Ne?
Ee, sakın atma. Ya eşek sıpası.
Atmayacağım. Atmayacağım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Çantayı bana kilitledi.
Telefonu ver, telefonu. Ha?
Neden müsait bir yerde demiyor?
Modern bir şehir olduğunu sanıyorum. Halbuki öyle değil.
Köy. Hadi gidelim lütfen. Ya ben nefret ediyorum böyle yerlerden. Hadi gidelim artık. Abla gidelim. Şuna binecek. Kimle konuşuyorsun?
Dur anne.
Okuyayım. Yakalandım. Buradaki her şeyi istiyorum.
Men.
Şey var.
Çok güzel.
Misfits vardı, hatırlıyor musun?
Şunlara bay...
O şey yapma, değişmiyor.
Aa, Star Wars olanı istiyorum.
Ben onu bak.
Bunu.
Al.
Tabii efendim. Lan.
Boyum yetişmedi. <laughs>
Aha altta var. Şey var.
Misfits arayacağız.
Bekle.
Canım güzel.
Ben kadına önce laf ettim.
Gidip bir tane daha mı al? Şey, ben buradaki şey düzene hala alışamadım. İki Nevşehirli, ben ben gerçekten dört yollu olarak köylü kaldım yalnız.
Köylü. Otobüs düzeninde müsait bir yerde inebilir miyim diye bir hayal kurdum. Halbuki durak durak.
Müsait bir yerde büyüktür her şeyden.
Ben artık Nevşehirli oldum bence. İki sene olacak neredeyse. Hala buradayım.
Kültür. Ha, merhaba. Ne alacağım? Hangi ikisini?
Bütün.
Üçünü mü? Bir tane daha al bari de bir işe yarasın.
Neden?
Acaba? Erdem'e hastaneye gidiyoruz diye çıktık. <laughs> A V M'ye gittik. O yüzden
Erdem'e ödül olarak Pingu'yu alacağız.
mutlu, <laughs> mutlu etme.
Ve olmayacak. Onu yedikten sonra daha çok söylenecek.
Mına mına mına. Ağlamıştır zaten. Açık kalsın bak, ben korkuyorum bu asansörde. <laughs> Abla. En son asansöre bindiğimizde video çektiğimi sanıp video çekmediğim için ve Yağmur her seferinde şey yaptığı için. <laughs> Bugün dokuz bin adım atmışız. on bine tamamlamaya aşağı parka iniyoruz.
Tabii siz anne tarafından size emanet edilen çocuklara unuttum.
<laughs> Neydi? Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklar her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadın annelik etmesine şiddetle karşısınız ama. Ama. <laughs> Ne? Allah'ım ne olur.
Aa bu sefer çok sallandım. Bu sefer en son ben geldim.
Ne olur bu son asansörümüz olmasın. Allah'ım ne olur. Yok.
Artık
Abla şurayı şey yaptın ya, çok ses çıktı. Korkarım. sekiz kat. Titreme ya.
kaşlarım zor. Şuramı sileyim çıkacağım.
Aa, çıkıp maske yapacağız abla.
Asansörde çok güzel <laughs> overthink deniyor.
Geldik ya. Bu kadar sürdü.
Tüm suç bende.
Evet, babam uyuduysa.
Küçük hanım sizi dışarı alıyorum.
Aa. Oha karpuz gibi kokuyor.
Koksun. Ya ne koksun istiyorum zaten.
Bu ne be?
Yok gerek yok. Ver telefonu.
Ellemeyin.
Aleyküm selam kardeş, kardeş, kardeş.
Deniz gel. Önüme geç.
Karpuzlu beşli.
Oğlum çok saçma oldu.
Beni tokatlıyorlar.
Sizi yapacağım.
Amcamın öve öve bitiremediği kale.
Valiliğin oradan dedi döndüğün yerden geri dön direkt dedi, hiç yolu uzatma dedi. Nevşehir'in yoluna şeye çıkar.
Sağa dönersen yurda gidersin, sola dönersen o yola çıkarsın.
He, valiliğin oradan.
Biz kahveyle zahmet etmeyelim.
Kahve. Kahve ve
Öğrencilik böyle bir şey ya, baksana çekinden de.
Bak balkon var ama kimse çıkamıyor.
Yok kız, çıkan çıkıyor.
Kanka oraya çıkılmıyor.
Sen şimdi ağlıyor, diyor ki işte çatlatıyor böyle. Oh çorba yapar. Oh. Ağlattı beni, gitti sonra.
Siz de ilk gelenlere öyle yapmayın ha.
Yok yapmam ben. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Geç.
Tamam.
Ağlatmaya çalışıyor. Allah'a emanet.
Baya biz şimdi nereden geçeceğiz?
Adımlarım. Evet.
Koptaya koptaya oynayalım.
Beşe maç koymayı kim akıl etti ya?
T F F.
Dört saat.
Allah araba sıkıştı.